Merhaba çocuklar, bugün sizinle balıkları çok seven sanatçı Bedri Rahmi Eyüboğlu'ndan ilhamla balık maske tasarımı yapacağız. Önce malzemelerimizi tanıyalım. Bir adet mukavvaya ihtiyacımız var veya eve gelen kolilerden de kullanabilirsiniz. Koli kartonu da kullanabilirsiniz. Renkli kalemlere ihtiyacımız var. Makasa ve maskeyi yüzümüze oturtabilmemiz için bir ip veya bir lastiğe ihtiyacımız var. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle kendi balığımızı mukavvamıza çiziyoruz. Balık taslağımızı oluşturduktan sonra şimdi kesiyoruz. Bedri Rahmi'nin balık tasarımları böyle dikenli tasarımlar var. Siz isterseniz onun gibi yapabilirsiniz ya da kendi balık tasarımınızı da tamamen tasarlayabilirsiniz hayal gücünüze göre. Kesmek bu arada hiç kolay değil. Belki bu noktada da yine ailenizden destek alabilirsiniz. Tamam. Şöyle kabaca balık formunu oluşturdum aslında. Şimdi gözlerini çıkaracağım ve şurada burunu yerleştireceğim alanı da keseceğim. O yüzden siz de önce mesela burnu yerleştireceğiniz alanı kesebilirsiniz. Şöyle. Şimdi buralara gözlerini koyacağım. Mesela bir tane gözümüzü oluşturduk. Evet. Öbürü şuraya denk gelecek. Aşağı yukarı değil. Sağlamasını yapabiliriz. Hemen diğerini açıyorum. Bunu yaparken yine ailenizden destek almayı ihmal etmeyin. Hatta böyle çok keyifli bir aile aktivitesi olacaktır. Çok keyifli, kaliteli vakit geçirmenizi sağlayacak bir etkinlik olacaktır. Birlikte yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle birazcık eğiyorum yüzüme göre. Ama burnumu birazcık daha büyütmem gerektiğini hissediyorum. Biraz burnum büyük. Değil, değil, hayır. <laughs> Bence çok iyi oldu. Şimdi aslında genel formunu oluşturduk. Boyama kısmına geçelim. Keçeli kalem, pastel boya, hangi boyayı kullanmak isterseniz renklendirmek için kullanabilirsiniz. Ben şimdi biraz pastel boya da kullanacağım. Bu arada Bedri Rahmi balıklarını hep dikenli yapıyor demiştim. Bir de gövde kısmında çok fazla çizgiler, birbirini tekrar eden renkler kullanıyor. Belli örüntüler de var aslında. Siz de Bedri Rahmi Eyüboğlu'ndan ilhamla belki onun gibi balıklar tasarlamak isterseniz rengarenk çizgilerle dolu bir balık gövdesi tasarlayabilirsiniz. Bu arada mukavvanın şöyle bir dokusu oluyor. Bunu da belki kullanmak isterseniz çizgi çizgi çok güzel bir doku katıyor çalışmanıza. Kullanmanızı tavsiye ederim. Kenarlarına şimdi bir kontur çizgisi çiziyorum ki çok daha belirgin hale gelsin maskemiz, çalışmamız.
Tamam, bitti. Şimdi bunu kafama nasıl yerleştireceğimle ilgili şöyle bir ipim var. Şimdi maskeyi takabilmemiz için hemen arkasına bir ip yapıştıracağım. Bunu hamur yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Siz dilerseniz sıcak silikonla da yapıştırabilirsiniz. Şöyle ölçüsünü aldım. Süper. Bu ve durdu. Maskemiz bitti.